Hadi bir daha öt. Hadi babam. Hadi. Hadi. Hadi bir daha öt. Aferin benim oğlum. Aferin. Hadi bir daha öt. Aferin benim oğlum. Aferin. Hadi bir daha. Hadi bir daha öt oğlum. Hadi. Hadi kalk bir daha öt. Hadi. Hadi oğlum. Hadi bir daha. Hadi cücü. Paşam benim. Paşam benim. Hadi bakayım. Yerim ben seni, yerim. Benim bu cücüğüm bu benim. Paşam benim. Benim büyük akıllı horozum benim. Aferin benim akıllı horozuma. Hadi paşam bir daha. Hadi paşam. Aferin benim paşama. Aferin. Aferin benim paşama. Aferin, beni hiç kırmıyor bu paşam benim. Aferin benim paşama. Hadi oğlum bir daha. Hadi. Aferin benim paşama. Aferin benim paşama. Beni ne kadar seviyor bu paşam benim. Dediğimi hep yapıyor. Hadi bir daha oğlum. Hadi paşam. Hadi bir daha. Hadi paşam. Hadi benim paşam benim. Aferin benim tosunuma. Aferin. Hadi bir daha paşam. Hadi oğlum bir daha. Hadi bir daha yap. Gideceğim ben. Hadi. İyi geceler yapacağım sana. Hadi. Hadi paşam. Hadi bir daha. Hadi. Hadi paşam bir daha. Hadi. Aferin benim paşama. Aferin. Aferin benim paşama. Hadi bir daha oğlum. Hadi benim paşam bir daha. Hadi. Hadi bir de yanındaki mazlum için, o etmiyor bak. Mazlum mazlum duruyor. Hadi paşam. Hadi paşam bir daha. Hadi paşam. Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin benim tosunuma. Aferin. Aferin benim paşama. Siz ne güzel kardeşsiniz maşallah. Bak, ikiniz yan yana duruyorsunuz dövüşmeden. Aferin benim paşama. Aferin benim paşama. Hadi bir daha paşam. Hadi. Hadi cücüğüm. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi bir daha oğlum. Hadi. Hadi iyi geceler. Hadi iyi geceler. Hadi paşam. Hadi paşam benim. Hadi paşam. Haydi. Hadi son kez. Hadi oğlum. Hadi son kez. Hadi. Hadi baba. Hadi. Aferin benim paşama. Aferin. Aferin benim paşama. Hadi cücüğüm.